Evet, şimdi skar doku yani ameliyat izinin dokusunun masajını göstereceğiz. Bunu herhangi bir yerdeki ameliyat izine yapabilirsiniz. Tabii yara kapandıktan sonra, doktorunuz izin verdikten sonra. Bu şu şekilde birkaç farklı teknik göstereceğim. Birincisi dikiş izlerinizin, ameliyat izlerinizi ayırıp birleştirmeye çalışıyormuş gibi. Bu şekilde. Birinci yöntem bu. İkinci yöntem buradaki dokuya S çizdirme. Bu şekilde. Amaç yapışıklıkları engellemek. Üçüncü egzersiz özellikle bir yöne bastırarak çekme şeklinde. Çok rahatsız ediyorsa çok bastırmadan yapabilirsiniz. Bunu her iki yöne de yapacağız. Bu şekilde kaydırarak. Bir sonrakinde de üzerini aşağı yukarı yönlü çok bastırmadan, çok rahatsız etmeden yavaş yavaş masaj.